Bebekler serisinin son bölümüyle birlikteyiz. Bu bölüm bebeklerin aslında dünyaya bazı donanımlarla geldiğini gösteriyor. Yine önemli araştırmalar ışığında bazı sorulara yanıt bulmaya çalışıyoruz. Örneğin bebekler nasıl oluyor da kimseyi görmeden sosyal bir canlı olarak dünyaya geliyorlar? Artık şunu biliyoruz ki bebekler daha ilk aylarda bile anlamlı duygusal bağ kurma girişimlerinde bulunuyor. Nasıl mı? Örneğin bebeklerin daha dokuz on ay civarında etraflarındaki insanların beklentileriyle eğlenebildiklerini görüyoruz. Ve yine şunu biliyoruz ki iyi bir iletişim için insanların ne düşündüklerini ve ne hissettiklerini anlamak gerekiyor. Bu da aslında iletişimin karmaşık yapısını bize daha net gösteriyor. Peki bebekler birinin niyetinin iyi ya da kötü olduğunu fark edebilir mi? Bunun için bebeklerle bir kukla gösterisi deneyi yapılıyor. Bebeklerle yapılmış çok meşhur deneylerden bir tanesi bu. Bu kukla gösterisinde sahnede yardımcı ve engelleyici karakterler var. Bebekler bu gösteriyi izledikten sonra karakterlerden birini seçmeleri isteniyor. Ve altı aylık bebeklerden hiçbirinin engelleyici karakteri seçmediği, on aylık on altı bebekten ise sadece ikisinin engelleyici karakteri seçtiği görülüyor. Hatta üç aylıklar da yardımcı karakteri tercih ediyor. Ayrıca araştırmalar bebeklerin de yetişkinler gibi kendilerine benzeyenleri tercih ettiklerini gösteriyor. Bunu da başka bir araştırmanın şu sonucu göstermiş. Eğer kukla bebeğin takımındaysa yardımcı karakteri, bebeğin takımında değilse engelleyici karakteri tercih ettikleri belirleniyor. Yani bebekler her zaman yardımcı karakteri zarar veren karaktere tercih etmiyor. Biz buna seçici ahlak diyoruz ve bebeklerde bunu gözlemlemek enteresan. Bebeklerle ilgili bir başka soru, bu aslında gelişim biliminin belki de en kadim sorusu. Bireyin gelişiminde kalıtım mı yoksa çevre mi daha etkili? Günümüzde biliyoruz ki genetik kim olduğumuzun yüzde ellisini belirliyor. Peki bizi yüzde yüz yapan şey nedir? Kimliğimizi bulmak, var olduğumuzu keşfetmekle başlıyor. Bu o kadar önemli. Yani farklı ve ayrı olduğumuzu. Bebekler ayrı bir birey olduklarını ne zaman fark ederler? Bunun için bilinen en eski deney ayna deneyidir. Bebeğin kendini aynada tanıyıp tanımadığını belirlemek için bebeğin burnuna bir nokta, leke konuyor. Aynada kendisine bakması sağlanıyor. Bebeklerin ancak on sekizinci aya geldiklerinde burunlarındaki lekeyi silme girişiminde bulundukları görülüyor.
İşin ilginç tarafı fillere, şempanzelere ya da yunuslara bu deney uygulandığında onlar da bu testi geçebiliyorlar. Peki on sekizinci aydan önce bebeklerde kimlik kavramı yok mu? Aslında bu konuda yapılan araştırmalardan birinde dördüncü aydan büyük bebeklerin aynadaki kendi yansımalarına kendilerini taklit eden görüntüden farklı davrandıkları bulunuyor. Karşılarında kendilerini taklit eden yetişkin gören bebekler güçlü bir benlik algısıyla gülerek ve ilgi göstererek sosyal olarak daha fazla etkileşim kuruyorlar. Bildiğimiz temel bir şey var ki bebekler için temel his güvenli ve güvensiz olma hissidir. Aslında birçok yetişkinin çocukları için yapmaya çalıştığı şey güçlü bir benlik hissi oluşturmak. Bunun için yetişkinlerin yapması gereken en iyi şey bebeklerin hayattaki potansiyellerini keşfetmelerine izin vermek. Şöyle diyor Bebekler belgeselinin bir yerinde. Çocuklarımızın ne olacaklarını belirlemeyi düşünmek yerine neden yapmayı sevdiği şeyleri bulup onlara yardım etmiyorsunuz? Sanırım çocuk yetiştirmedeki en büyük ipucu bu. Bebekler ve davranışları çok ilgi çekici aslında. Çok hızlı bir büyüme serüvenine eşlik ediyorsunuz. Paul Bloom, Bebeklerin Ahlaki Yaşamı adlı kitabında şu tarz bir ifadeye yer veriyordu. Dünyayı bebeklerin gözünden beş dakika görebilmek için ömrümün üç ayını verirdim. Tabii bu bir şeye atfettiğimiz değerle ilgili bir durum. Yine Bebekler belgeselinde en hoşuma giden ifadelerden biri, yürümeye başlamak Paris'te ilk kez aşık olmak gibidir cümlesi oldu. Bu yeni yürümeye başlama dönemiyle ilgili şu soruya yanıt aranmış. Bebekler başkasının kendi isteğinden farklı bir şey isteyebileceğini anlayabilir mi? Bunun için brokoli kraker adı verilen meşhur bir deney yapılıyor. Araştırmacı bebeğe brokoli ve kraker ikram ediyor. Tahmin edersiniz ki bebekler krakeri tercih ediyorlar. Daha sonra araştırmacı bebeğin gözünün önünde tercihini brokoliden yana kullanıyor ve brokoliyi çok beğendiğini ve sevdiğini ifade ediyor. Harika, bayıldım, ne kadar lezzetli bir şey gibi. Araştırmada on dört aylık bebeklerin karşısındaki insan acıktığını söylediğinde karşısındakinin arzularını anlayamadıkları ve kraker ikram ettikleri görülüyor. Bakın bebeklerin yüzde doksanı bunu yapıyor. on sekizinci aydan sonra ise bebeklerin yüzde yetmişinin karşısındaki acıktığını söylediğinde brokoli verdiği görülüyor. Buradan yola çıkarak sorulabilecek bir diğer soru, bebekler hayata bencil olarak mı başlıyor? Bununla ilgili yapılan bir araştırmada araştırmacı oluşturduğu deneyde bebeğin yanındayken kendini yardıma ihtiyacı olan bir duruma sokuyor. Örneğin ipe mandalları asarken mandalın birini yere düşürüp alamıyor. İlginç bir şekilde bebeklerin eğlenirken bile ihtiyacı olana yardım ettikleri görülüyor.
Düşünsenize, bebek top havuzunda aşırı eğlenceli bir ortam. Ancak düşen mandalı ve onu almaya çalışan araştırmacıyı gördüğünde top havuzundan çıkıp mandalı almaya gidiyor. Yani bebekler hayata bencil başlamıyor. Şöyle diyor araştırmacı, bir şeyi düşürürsen etrafına bak, yardım edecek bir bebek olabilir. Hani hep diyoruz ya, çocuklar söylediklerimizden çok yaptıklarımızdan öğrenir. İşte çocuklar mücadele etmeyi de böyle öğreniyorlar. Bir araştırmada bebeklere bastıklarında çalışmayacak bir oyuncak veriliyor. Ama öncesinde bir yetişkinin bu oyuncağı çalıştırmaya çalıştıklarını izledikleri bir süreç oluyor. İlk etapta yetişkinin daha kısa süren mücadelesini izleyen bebeklerin oyuncak verildiğinde ortalama on iki basış uyguladıkları görülüyor. Daha uzun süren yetişkin mücadelesini izleyen bebeklerin ise oyuncağı çalıştırmak için ortalama yirmi iki basış uyguladıkları görülüyor. Bu ne demek? Çocuklar yaptıklarımızdan öğreniyorlar. Bu neden önemli? Çünkü çabaya önem ve değer veren çocukların başarıya meyilli olduklarını görüyoruz. Özellikle de işler zorlaştığında daha çok çalışıyorlar ve daha başarılı oluyorlar.